Selam arkadaşlar, merhaba herkese. Şimdi organik kimyadan soru çözeceğiz bugün. Üniversite sınavında çıkmış soruları bakın nasıl yorumlayacağız. Arkadaşlar inanın bana organik kimyadan soru kaçırmamanız gerekiyor. Neden? Neden? Çünkü belli başlı bilgileri bileceksin. Yani belli başlı işte I U P A C adlandırma sistemine göre kuralları nelerdir adlandırmanın mesela. Kim kiminle tepkimeye girer girmez. Yani çok böyle genel bilgiler. İnanın çok ayrıntıya sormamışlar. O genel bilgiler ışığında organik sorularını kaçırmıyorsunuz. Tamam mı? Her sene iki ya da üç soru geliyor normalde. Geçen sene deprem dolayısıyla soru gelmedi. O yüzden ben size iki bin on sekizden itibaren çıkmış soruları sor- çözeceğim. Şimdi hadi başlayalım.
Haydi çözelim bu soruyu. İlk sorumuzla başladık. Sene iki bin yirmi iki. Y ile gösterilen yeri hangisi olmalıdır diyor. Bu arada iki bin yirmi üçte organik kimyadan soru geldi mi? Hayır, değil mi? Deprem olduğu için, çok üzücü bir olay olduğu için iki bin yirmi üçte organik kimyadan soru sormadılar. Peki. Şimdi iki bin yirmi iki diyor ki bize adlandırma sorarım sana. Bak diyor, metil etanoat olduğuna göre bu formül Y hangisi olmalıdır? Oat eki gelmiş arkadaşlar. O zaman bu karboksili asidin izomeri olan esterdir. Kaç karbon olacak burada? Bak, metilden bir karbon, etanoattan iki karbon, kesin üç karbonlu bir formül olmalı. Yani bir, iki, burada bir karbon daha olsa olur bu iş. Mesela şıklardan ola ki bilemedin, hani böyle eleyebilirsin. Bu da olmaz. Tek karbon ya burada ya burada. Hangisini seçeceğiz? Hemen yapalım. Şimdi esterler R C çift bağ O, O, R diye gösterilirler. Yani karboksili asitlerin alkolle tepkimesi sonucu oluşur esterler. İşte böyle. Sana metil diyor. Yani şu dalı, şunu dal gibi düşün. Bunu okuyorsun. Sonra etanoat diyor demiş bu tarafa. Bu tarafa etanoat. iki karbonlu. Bak iki karbon etanoat. Şurası da metil olacak. Yani O C H üç olacak. Bitti. Metil etanoat. Yani bu O C H üç şeklinde C şıkkına yerleştirilmiş. E şıkkı olsaydı ne olurdu? Y denilen şey C H üç olsaydı R C çift bağ O R. Yani R C çift bağ O R modundaki şey keton olurdu. Bu keton değil. Tamam, C'yi işaretleyip geçelim.
Evet, iki bin yirmi ikide bir organik kimya daha. Bakın ne diyor. Sadece etanal, aldehit ve dimetil keton ya da propanon ya da aseton özel adı değil mi? Bileşiklerini içeren kırk gramlık karışımımız var. Şimdi karışımımı yazıyorum. Birisi aldehit C H üç C çift bağ O H. Diğeri de keton C H üç C çift bağ O C H üç. Bu karışımı ne yapıyoruz gençler? Böyle bir karışımı Tollens ayıracıyla tepkimeye girdiriyoruz. Tollens ayıracı yani gümüş nitrat çözeltisinin muhatabı kim? Aldehitler, aferin size. Ketonlar tepkimeye girmez. Çok önemli bir ayıraç bu. Aldehiti ketondan ayırmak istiyorsan git bu karışıma dök bu çözeltiyi. Hemen tepkimeye girip gümüş aynası oluşturan vatandaş aldehittir. Tamam, o zaman aldehitin yanına yazıyorum. Gümüş nitrat ortam bazik amonyaklı. Bu Tollens çözeltisidir. Bu tepkimede karboksili aside dönüşüyor benim aldehitim. Bak bak. Tepkime sonucu oluşan organik bileşik C H üç C O O H. Evet, karboksili asittir. Doğru. Hemen yazayım ben de onu. C H üç C O O H. Bu esnada gümüş iyonu yüzünden iki mol gümüş i-, e, aynası oluşacak. Biz buna gümüş aynası diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Unutmayın, bir aldehitten iki gümüş çıkar. bire iki. Peki. Bak bize ne diyor? bir mol karbonil bileşiğinden iki mol gümüş katısı oluştuğu biliniyor. Aa, bunu da vermiş. Bu bilgiyi de bize vermiş. Harika. yüzde yüz verimle gerçekleşen tepkime sonucu yüz sekiz gram gümüş elde ediliyor. Peki yüz sekiz gram gümüş kaç mol gençler? bir mol. Git altına yaz. Gümüş senden bir mol çıkıyorsa aldehitten kaç mol kullandın demek ki? Yarım mol hocam diyorsun. E, karışım kırk gramdı. O halde yarım mol aldehitin kütlesini gel hesaplayalım. Yarım mol sıfır virgül beş çarpı aldehitin ne güzel bir molün kütlesini kırk dört vermiş. Ne yaptı? yirmi iki gram. Karışımın toplamı kırk gram olduğuna göre kırktan da yirmi ikiyi çıkaralım ki ketonu bulalım. Ne yaptı? on sekiz gram. Evet. Karışımdaki ketonumuz, asetonumuz on sekiz grammış. Peki bire bakalım. Karışımdaki bileşikler birbirinin yapı izomeridir. Vallahi aldehitle keton doğru diyor, yapı izomeridir. Ama karbon sayıları tutuyor mu arkadaşlar? Kapalı formülleri aynı mı ya da? Bak C iki, C üç hiç de kapalı formülleri aynı değil. O yüzden bu tuzağa düşmeyiz, ÖSYM diyoruz. Ve Denizli'yi işaretliyoruz. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, ikincil alkol olarak sınıflandırılan hangisidir diyor. Hemen yaparız biz yahu. O H'ın yani hidroksil grubunun bağlı olduğu karbona git bak. Bu karbonun etrafında iki tane radikallik görüyorsan o sekonder alkoldür. Bu kadar basit. O H'ın karbonuna baktın. E bir tane var ya, bu primer alkol. O H'ın karbonuna bağlı olan karbonu diyorum. bir, iki, üç radikal grup gelmiş. Bu tersiyer. Hemen C'ye bakıyorum. Hidroksilin bağlı olduğu karbonun bir ve iki tarafı var. Gördün mü? Sekonder alkol. İşte bu kadar. O H'ın bağlı olduğu karbonun bir tarafı var. Ay bu primer hocam diyorsun. Burada da bu karbona baktım. bir, iki, üç tarafı var. Tersiyer alkoldür. Hatırladık değil mi bu konuyu? Bence bunların yükseltgenmelerini hatırlayın lütfen. Primer alkol yükseltgenirse ne oluşur? Aldehit. O da yükseltgenirse karboksilli asit. Aferin. Burası da çok önemli. Sekonder alkol yükseltgenirse gençler keton. Tersiyer alkol yükselt genemez ki, yükseltgenmez. Hadi. Ee, X, Y, Z bakar mısınız arkadaşlar? Formülleri böyleymiş. Hemen bunları tanıyalım. Bu bir, iki tane pi bağı olan alkadien ama siklo tabii ki. Dien, alken yani. Bu çift tek çift tek diye gidiyorsa altıgen böyle aromatiktir. Adı, adı nedir arkadaşlar? Benzendir. İki benzen halkası yapışıyorsa biz bunun özel adına ne diyoruz biliyor musunuz? Naftalin. Bu ikisi aromatiktir. Bitti. Z bileşiği naftalin midir? Evet. Y bileşiğinde karbon atomları arasındaki tüm bağlar özdeştir. Evet. Çünkü her karbonun bir pi bağı var. Bakın her karbonun. Hepsi S P iki hibritleşmesi yapar falan. Yani özdeştir. X aromatik midir? Hayır. O alken dedik yahu. Bu kadar basit. Bir organik bileşik olan asetilenin yani etinin işte burada formülünü vermiş bize. Atomlar arası bağların oluşumu ile ilgili acaba hangisi doğru arkadaşlar diyor iki bin yirmi. ÖSYM sorusu. Şimdi A şıkkına baktım. Hidrojen atomları S P hibritleşmesi yapmıştır diyor. Ha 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 diyoruz A şıkkına. Çünkü tek bağ yapan hidrojen gibi atomlar hibritleşmeye katılmaz. Hibritleşmesi olmaz ki onların. Melezleşme kiminle yapacak Allah aşkına? Tamam. B'ye geçiyorum. Karbon atomları S P iki hibritleşmesi yapmıştır diyor. Arkadaşlar bakın. Bir atomun etrafındaki sigma bağları kadar hibritleşme olur. E bakıyorum karbonun etrafına bir sigma burada, bir sigma bağı burada. Şu diğer ikisi biliyorsunuz pi bağlarıdır. Tamam. O zaman sigma bağlarının biri S orbitalinden, diğeri P orbitalinden melezleşmek üzere hibritleşme yapar. O zaman karbon atomlarının hibritleşme türü bir kere S P'dir.
S P orbitallerin örtüşmesiyle oluşan toplam iki bağ vardır. Hayır. Bu karbonda S P hibritleşmesi yapıyor. E bu karbonda da aynı muhabbet. O da S P hibritleşmesi yapıyor. O zaman S P S P örtüşmesiyle oluşan şurada bir tane bağ var. Yok ki başka bağ. İki bağ var diyor. Aman dikkat. P orbitallerin örtüşmesiyle oluşan toplam iki bağ var. Heh. P orbitalleriyle örtüşen pi bağlarıdır. E iki tane pi bağ var ya. Tamam. Hatta o pi bağları nasıl örtüşüyor arkadaşlar? Paralel spinli. Mesela bu bir pi bağını temsil ediyorsa bir diğer pi bağı da ona paralel şekilde şöyle örtüşürler ve pi bağı oluşur. Ucuca örtüşseydi o p orbitalleri, ucuca dediğim şöyle bir şey. Bu p orbitali bir diğer P'de böyle ucuca örtüşseydi buradan sigma bağı oluşurdu. Değil mi? Tamam. Peki E'ye baktık. Karbon ve hidrojen atomları arasındaki bağ pi bağıdır. Karbon ve hidrojen arasındaki şu mu? Yok canım, o sigma bağı. Ne münasebet diyoruz. Doğru olan D seçeneğini işaretleyip geçtik.
Evet, nasıl buldunuz soruları arkadaşlar? Gayet kolay çözülebilir değil mi? E tamam o zaman bu iki bin yirmi dörtte de siz çok rahatlıkla organikten soru çözeceksiniz. Ben inanıyorum, kaçırmak yok sakın. Hadi devam.
Evet, şimdi iki bin on dokuz yılındaki soru bize diyor ki cis-trans izomerliği göstermez. Cis-trans hangi konuda var arkadaşlar? Tabii ki alkenlerde ve az karbonlu halkalı alkanlarda da var. Neyse. Neydi cislik translık? Eğer pi bağının karbonlarında aynı gruplar A A modundaysa böyle cis ya da B B modundaysa cis. Ama pi bağının karbonlarına bağlı olan gruplar bu şekilde bağlandıysa A A trans ya da B B modundaysa trans diyorduk. Hatırladınız bunu değil mi arkadaşlar? Tamam. Ne zaman translık cislik olmuyordu? Pi bağının karbonlarına aynı gruplar böyle A A şeklinde bağlıysa sakın burada cis translık arama demiştik. O halde bak pi bağının karbonlarını inceleyin. Şu karbonun bak bu dalı da C H üç, bu dalı da C H üç. Aa, aynı şeyler var. O zaman cis trans izomerliği göstermez bu yapı. Evet. Peki I U P A C adını okumak istesek I U P A C yazmıyor ama biz I U P A C'e göre okusak ne diyeceğiz? Pi bağının olduğu tarafa bir diyeceğiz. En uzun zinciri seçerek tabii ki. Sonra rakamlarımızı vereceğiz bu karbonlara. Bakın iki ile üç arasında pi bağı bu iki pentendir. ikide de metil var. Hani iki metil iki penten diye adlandırılır deyip ikiyi yanlış diyeceğiz. Ama I U P A C'e göre okudum. Yani I U P A C'e göre okumasaydım vallahi bu da doğru olurdu tersten gelince. Ama I U P A C sormuştum. Yani bir, iki, üç şıklarda zaten. üçe bakalım. Hidrojen bromür ile tepkime sonucu bu oluşur mu? Arkadaşlar Markovnikov diye bir adamı duydunuz mu? Heh, o kurala göre hidrojen bromürü bu arkadaşla tepkimeye sokacağız. Ne yapacağız? Hidrojen, hidrojeni çok olan karbona gidecek. Yani, yani pi bağının karbonlarından buraya gelecek hidrojen olacak, burası C H iki. Brom da şu karbona gelecek. Brom diye bağlanacak ve bu pi bağı ortadan kalkacak. Doymamışlığı doyurduk. E, en uzun zinciri seçtim. beş karbon. Bu uca yine bir dedim dallar yakın olduğu için. Bakar mısın? bir, iki brom, iki metil pentan olacak. iki broma iki metil pentan oluşacak. Mesela bu doğru bir bilgidir. Denizli'yi işaretliyoruz arkadaşlar. Geldik iki bin on dokuzdaki bir soruya. Bu da diyor ki bize böyle bir bileşikle ilgili hangisi yanlıştır, git bak bakalım diyor. Arkadaşlar bu bir, iki, üç, dört, beş karbonlu alkan değil mi? Ama nasıl okuruz I U P A C adı hani? bir, iki, üç, dört, iki metil bütan. Mesela B şıkkı doğru, tamam. Ee, kaç karbon var bu iki metil bütanımızın? beş. Değil mi? Bütan bir de metil beş karbon. E, pentan da beş karbon. Kimin kaynama noktası daha yüksek? Tabii ki düz zincirli olanların. Dallanmış olursa kolay kırılıyor. Çünkü London etkileşimi zayıflıyor dallanmada. O nedenle pentanın kaynama noktası daha yüksektir. Evet. üç adet birincil karbon atomu içerir. Hadi bakalım. Şimdi bak, bu karbonun bir radikal grubu var. Primer. Bu karbonun bir, iki, üç tarafı var. Tersiyer. Bu karbon iki tarafı var görüyorsun. Sekonder. Bu karbonun tek tarafı var. Primer. Ve bu karbonun da bir tarafı var yine primer. Hakikaten primer yani birincil karbon bir, iki, üç tane. Doymuş hidrokarbondur bu arkadaşımız. Doğrudur çünkü pi bağ yok. Alkan bu, doymuş. Tamam. iki iki dimetil propan bileşiğinin yapı izomeridir. Bak şimdi propanda kaç karbon var? üç. iki iki dimetil diyor. iki de metil oradan geliyor. Etti beş. İzomer midir? İzomerdir. Nerede yanlışlık var? Bir daha bakalım mı? A'ya bakalım. Kaynama noktası normal pentana göre daha yüksektir. Yanlış. Normal pentanın daha yüksektir. Yanlış okumuşum demek ki biraz önce. Kusura bakmayınız. A şıkkı cevabı bilir ve geçeriz.
Evet, bir hidrokarbondan yine soru gelmiş. I U P A C adlandırma sistemine göre adı nedir diyor bize. Arkadaşlar, şimdi pi bağ öncelikli biliyorsunuz. Halkada olsa dallardan öncelikli pi bağının karbonları. Yani ya buraya bir diyeceğiz ya buraya bir diyeceğiz. Şimdi buraya bir dersem iki, üçe geliyor dalım. Buraya bir dersem iki, üç, dörde geliyor dal. O zaman dal daha kestirmeden geldiği için bir, iki, üç, dört, beş diye rakamlarımı vereceğim. Ve üç metil, dört klor, üç metil, metil, üç metil, dört klor, klorun K'si önce olduğu için hani onu başa yazıyorlar. dört kloro üç metil siklopenten demesi gerekiyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin fonksiyonel grubu karşısında yanlış verilmiştir diyor bize. Bakın bu radikal gruba amino bağlanmış. Amindir bunlar. Fonksiyonel grubu amino grubudur. Doğrudur. Burada ise radikal grubumuza aldehitlik bağlanmış. Evet, fonksiyonel grup, işlevsel grup şöyle hatta açık hali. C çift bağ O H'ı kapatırsanız C H O olur. Evet, fonksiyonel grup aldehitlik budur. Burada ise fonksiyonel grubu nitrodur. Nitrolanmış. Buraya bakıyorum. Ee, bunu açık halde göstereyim mi size? Aslında artık bu konu çok da işlenmiyor son yıllarda. C çift bağ O N H iki denilen şurasıdır. Amit. Amit oluyor bu fonksiyonel grup. Yani bu yanlış arkadaşlar. Burada da işlevsel grup siyanür. Doğrudur. Amino asitlerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir karboksilli asit sınıfıdır amino asitler. Mesela yazayım mı size? Radikal grup olsun C H üç, C H iki şeklinde. C çift bağ O, O H. Şimdi karboksil asidin asidi var. Bir de bu karbon zincirinde amino grubu bağlayacağız. Hadi şurayı iki yapalım. Mesela şuraya amino bağlayalım. İşte bize amino asidimiz. Yapılarında hem amin işte hem karboksil asit grupları bulunur. Evet. Hem asit hem bazlarla tepkimeye girdiklerinden amfoterik özellik gösterirler. Evet, çünkü amino grubu yüzünden bazik, karboksil grubu yüzünden de asidik özelliktedirler arkadaşlar bu yapılar. Peki amino asit molekülleri birbiriyle tepkimeye girerek karbonhidratları oluşturur. Hey, ne demek, ne demek? Siz bunu biyolojiden de çok iyi biliyorsunuz. Proteinleri oluşturur değil mi arkadaşlar? Proteinlerin yapı taşı amino asitler.
Bir amino asidin karboksil grubu diğer amino asidin amino grubuyla etkileşerek su açığa çıkarır. Evet, evet. As, e, asit bazla tepkimeye giriyor burada. Peki elzem esansiyel amino asitler vücutta sentezlenemez mi? Doğru. Bunu dışarıdan besin yoluyla almamız gerekecektir deyip geçebiliriz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte geldik sonuna. Organik kimyadan soru kaçıracak mıyız? Hayır. Eksiklerimiz var mı? Olabilir. Nereden kapatıyoruz? Nezaket ve Kimya ya da Nezaketen Kimya YouTube kanalında ben bu konuları uzun uzun anlattım. İsterseniz vakit bulabilirseniz tabii ki çünkü bakabilirsiniz. Eminim çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bundan sonraki haftalarda kaçırmamanız gereken ne yapacağız biliyor musunuz? A Y T denemesi çözeceğiz. E artık çözelim ya. Enerji kaynakları diye son bir ünite var on ikinci sınıfın. Oradan soru gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Sözel bir ünitedir. Size tavsiyem oturup lütfen çalışın. Beni dinleyebilirsiniz yine ya da e, kitabınızdan okuyabilirsiniz. Bir okuyun, ne olur ne olmaz. O enerji kaynakları hem de genel kültür olarak da çok faydalı bir konu. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.